Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Allahü Teala Yüce Kur'an'ında velayet tanımı yapmamıştır. Takvanın tanımını yapmıştır. Mümin olma meziyetlerinden anlatmıştır. Cennet ehlinin meziyetlerinden anlatmıştır. Cehennem ehlinin şer kötü hareketlerinden, fiiliyatlarından bahsetmiştir. Ancak Rabbimiz Yüce Kur'an'ında bir velayet tanımı yapmamıştır. Evliya tanımı yapmamıştır. Kur'an ayetlerinden anlıyoruz ki Allah'ın veli kulu, Allah'a dostluk ittihaz eden müminler takva ehli müminlerdir. Ancak kardeşlerim, zamanımızda en çok güncel olan konulardan biri de Allah'ın evliyaları kimdir? Allah'ın velilerini nasıl tanırız? Gibi bir takım sözler ortaya atarak her sohbet ehli kendisini tanıtıyor. Yani kendi meziyetlerini ortaya koyarak diyor ki Allah'ın velilerinde şu meziyetler vardır. Kur'an'da böyle bir tanım yok, böyle bir açıklama yok. Ancak onlar kendi karakterlerini, kendi amellerini ortaya koyarak Allah'ın velisi tanımını yaptırıyorlar ve kendilerini işaret ettiriyorlar. Bütün sohbet ehlinin hali, ahvali budur. Değerli kardeşlerim, Allah'ın elbette ki veli kullarında gururiyet olmaz, enaniyet olmaz, kimseyi tanı etmez, tekzip etmezler, mal mülk sevgisi olmaz. Allah'ın veli kullarında ayrıca ihtişamlı bir hayat yaşama duygusu olmaz. Ancak o sohbet ehli olan kişiler kendi meziyetlerini anlatırken insanları tekzip ederek, insanlara reddiye düzerek aslında Allah'ın Kur'an'ına muhalefet ettiklerinin belki idrakinde değillerdir. Vel afine anin nas. Kimdir takva ehli müminler? Müminleri affedenlerdir. Diğer insanlara değer verenlerdir. Kendi nefsini tekzip edenlerdir. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin beşer olma halini yok saymak, insanlar Kur'an'daki İslamiyet'i yaşayamaz demektir. Ne yapıyorlar? Velayet makamını tanımlayan o sohbet ehli insanlar önce Peygamber Efendimiz'i kul olmaktan çıkarıyorlar. Ona beşer olma meziyetlerin üzerinde bir takım meziyetler yükleyerek Onu önce peygamber olmanın yükseğine çıkarıyorlar, sonra da kendilerine bu arada yer açmış oluyorlar. Değerli kardeşlerim, Allahü Teala Kur'an'ında Peygamber Efendimizin bir beşer olduğunu söylediği halde, Peygamber Efendimiz de her fırsatta ashabına kendisinin yemesi, içmesi, evlenmesi, evlatları olan bir insan, bir beşer olduğunu hatırlattığı halde bu insanlar sözüm ona kendi aklı ile hareket eden zavallı insanlar önce Peygamber Efendimiz'i kul olmaktan çıkarıyorlar. Sonra da onun gölgesinde, uydurdukları hadislerin gölgesinde kendilerine velayet tanımı yapıyorlar. Elbette ki bunlar iğrenç şeylerdir. Değerli kardeşlerim, bakınız Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki bana krallık, sultanlık ve efendim büyük payeler bahşedildi. Kulluk da bahşedildi. Ben kul olmayı tercih ettim. Peygamber Efendimiz bir kul olmaktan, insan olmaktan, insan meziyetlerle yaşamaktan asla şikayetçi olmamıştır. Zamanımızda velayet tanımını kendi hemasi duygularıyla yapan insanlar önce Peygamber Efendimiz'e ilahi meziyetler yükleyerek sonra da kendileri o gölgede velayet makamına yükseltmiş olarak kendilerini rahatlamaya çalışıyorlar. Zaten Peygamber Efendimizin kul olma meziyetleri olmasaydı müşrikler ne derlerdi? Ya Muhammed, sen okuduğun ayetleri yaşayabilirsin. Çünkü sen bizim gibi değilsin. Senin insani ve beşeri heveslerin yok derlerdi. Elbette ki derlerdi, çünkü bize bir melek gönderseydi diye dendiği anda Cenab-ı Hak de buyuruyor ki onlar yeryüzünde günahsız melekler olarak yaşasaydılar Allah onlara meleklerden peygamber gönderirdi. Rabbim nefsi olan, günahı sevabıyla bir hayat yaşayan ve dünya iştiyakı da olan, evlenmesi de olan bir topluma, bütün insanlığa aynı diğer insanlar gibi meziyetlere sahip bir insandan peygamber göndermiştir. Hz. Muhammed Aleyhisselam Kur'an'ı insan olarak yaşadı. Bakınız kardeşlerim, sizi aldatıyorlar. Peygamber Efendimiz hiçbir sıkıntının içinden dua ederek çıkmadı. Hiçbir sıkıntının içinden dua ederek çıkmadı. Bir beşer gibi çile çekerek o sıkıntıya katlandı. Rabbim lütfu ihsan eyledi. Değerli kardeşlerim, Bizleri sık sık sohbetlerinde velayetten bahsederek kendilerine inandırmaya çalışanlar, Mehdiyetten bahsederek Kur'an'ın değerlerini yok saymaya çalışanlar öylesine aldatıyorlar ki. Müslümanlar da bakınız yemiyor, içmiyor, bunların peşinden gidiyor. Bunlar bizi aldatıyorlar her konuda. Dünyevi meselelerde aldatıyorlar. Bakınız, ben veliyim, velayet makamı benim içindir diye kendini tanıtan insanların çalışmaları yok. Onların bir iş hayatı yok ki günah işleyebilsinler. Onlar Peygamber Efendimiz'i bahane ederek yanmamış kefen satarken yine uydurma hadisler kullanıyorlar. Onlar Peygamber Efendimiz'in ayak izini kapılarından asan kişinin evine şeytan girmez diyerek yine kendilerini üste yapıyorlar. Çünkü o ayak izinin basmasını, kumaşını basan onlar. Onlar kendi ayaklarının abdest suyunu başka insanlara içip şifa bulmaları için satıyorlar. Peygamber Efendimizin uydurma hadislerini bahane ediyorlar. Yani onlar çalışmıyor ki günah işlesinler. Onlar toplumda gezmiyor ki günah işlesinler. Zaten onların hayatları gizli bir hayat. Açık hayatlarında da çalışma yok, iş hayatı yok. Düşünce sadece kendi ihtişamları, beşeri düşündükleri yok. Dolayısıyla kardeşlerim, Peygamber Efendimiz kendisini bir beşer olarak tanımlamışken, Allah Azze ve Celle de Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı beşer olarak tanımlayıp ve ona beşer olduğunu unutma ey Muhammed. Ene beşerun mislüküm. De ki ben de sizin gibi bir beşerim. Dikkat et. Peygamber Efendimizin üzerine inzal olunan tüm ayetlerinde aynen şöyledir buyuruyor Cenab-ı Hak. De ki ben de sizin gibi bir beşerim. Ancak benim sizden farkım Allah'ın La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tayyibesini, Allah'tan başka bir ilah olmadığını idrak edip yaşayan birisiyim. Kur'an'ı idrak edip yaşayan birisiyim. Kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam kendisini beşer tanımlamışken bazı sohbet ehli insanların Peygamber Efendimizin ruhuna ve duygularına beşer üstü bir varlık yüklemeleri haincedir. Çünkü Peygamber Efendimiz beşer olduğu halde kendilerini onlar bir şey yapamazlar. Ne yapıyorlar? Önce Peygamber Efendimiz'e öyle bir ilahi ruh yüklüyorlar ki sanki Allah gibi hareket eden bir ruh.
Haşa. Sonra da onlar velayet makamında aynı Peygamber Efendimizin hareketlerini yükleniyorlar. Tavırlarını yükleniyorlar ve ruhtan konuşuyorlar. Defaatle söyledik ki Rabbimiz Teala ruh hakkında Hz. Muhammed Aleyhisselam'a dahi bir şey bildirmemişken bu insanlar ruh hakkında konuşuyorlar. Bu insanlar çaresiz. Bu insanlar akli evvel. Bu insanlar tembel. Bu insanlar ilahiyattan nasibini almamış insanlar ki başka insanların paraları ile geçiniyorlar. Kendileri dua edip de zengin olacakları yerde altlarındaki BMW ve Mercedes arabaları başkalarından topladığı paralarla alıyorlar. Bunlar bizi kandırıyorlar. Ey Müslüman kanma. El Fatiha.